Hepinize merhabalar sevgili dostlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım güzel bir hafta sonu geçiriyorsunuzdur. Umarım ki mutlusunuzdur. Şöyle bir göstermem gerekiyor ki arkadaşlar çay falı bakacağım sizlere bugün. Sürpriz yapmak istedim. Uzun zamandır çay falı bakmıyorduk. İstersiniz belki diye. Ben de bir çay falı bakayım güzel abonelerime demek istedim. Evet, kanalıma abone olmayan arkadaşlarım var ise lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tüm zil bildirimlerin hepsini açın ki günlük bakacağım fallardan haberdar olabilmek için. Dediğim gibi fallarımı kolektife niyet alıyorum ve fallarım kesinlikle bireysel değildir arkadaşlar. Bireysel fal bakıyorum. gozdeozturk3535@gmail hesabımdan bana ulaşım sağlayabilirsin. Hemen geri dönüş yaparım ve soru işaretlerinizi tamamıyla aydınlatırım arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar. Ben artık falımı açmak istiyorum. Evet, güzel güzel dileklerde bulunun. Neyse haliniz o çıksın falınızda. Umarım güzel şeyler çıkacaktır. Evet. İnşallah temiz temiz ferahlı haberler alırsınız. Mucizeli haberler alırsınız. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere sevgili dostlarım. Şöyle. Evet. Bu fincanınızın içi arkadaşlar. Ben ise dışarıdan bakacağım. Çünkü çay falı dışarıdan bakıldığı zaman daha net bir şekilde ne var ne yoksa bizlere gösterir. Evet, gördüğünüz gibi şöyle sıkıntılarınızı gerçekten bir kenarıya vermişsiniz. Artık o sıkıntılar bir kenarıya verilmiş bir şekilde. Evet. Çok büyük bir anahtar çıkmış. Artık hayatınızın merkezi noktasında olan ne varsa o anahtarı kullanacaksınız. Yani bir anahtar kelime olabilir. Hayatınızın merkezi noktanızda sizi sıkan, yoran bir insan var ise bir anahtar kelime kullanabilirsiniz ona. Yani bu anahtar burada ev almak ya da araba almak değil. Bir merkezi noktanız var hayatınızın tam ortasında. Büyük ihtimalle bu eşiniz. Eşiniz olarak görebiliyorum. Çünkü arada bir kalp, bir aşk ilişkisi olan iki kişi görebiliyorum ve gerçekten bu aralar bir soğuk davranmakta, ilişkinizi çok fazla kendisini vermemekte ve siz bir kelime kullanacaksınız. Neden böyle oluyor gibisinden ya da ne oldu sana, bana anlatmalısın, benden bir şey saklamamalısın gibisinden bir konuşma yapacaksınız. Kesinlikle arada bir üçüncü kişi yok. Yani ben üçüncü kişi gördüm dersem yalan söylemiş olurum. Bir üçüncü kişi yok arada ama gerçekten bir kafa karışıklığı, bir duygu karışıklığı gerçekleşmiş ama hani aşk ve sevgi yönünden değil. Sadece maddi zorluklar çekmektesiniz ve bu maddi zorluklarınız maneviyata da yansımakta maalesef ki bu şekilde çıkmış.
Bir vadi içerisinde bir insandan beklediğiniz bir haber var. Şimdi sizleri terk etmiş gitmiş olan bir kişi, beklediğiniz bir insan ve öfkeli bir insan olarak adlandırmak istiyorum. Bir dediği bir dediğini tutmuyor. Yani bugün negatifse yarın pozitif olan bir insan, bugün mutluysa yarın mutsuz olan bir kişi. Bu bağlamda da dediğim gibi bir dediği bir dediğini tutmayan bir insan var burada. Çok fazla hayal kurdurmuş olan, umutlar bağlatmış olan kendisine, sizleri çok fazla mutlu edeceğinden bahseden bir insan almış başını ve çekmiş gitmiş. Yani güzel giden bir ilişkiyi ortada bırakmış ve çekmiş gitmiş kendisi. Nedenini sorduğunuzda ise bir ara böyle olması gerekiyor ya da böyle olması gerekiyordu. İşlerimle alakalı sıkıntılarım var. Kendimi toparladığım zaman tekrardan devam edebiliriz gibisinden konuşmalar yapabilir sizlere. Yani bir ara vermek gibi düşünürseniz ara vermiş bulunmakta bu insan. Ama siz de kendi içinizde ve karşıdaki insanı da belli ederek diyorsunuz ki ben ara vermek istemiyorum, ya tamamıyla bitsin ya da devam etsin, ben seni bekleyemem gibisinden konuşmalar da yapacaksınız o kişiyle. Evet, karma karışık rüyalarınız var ve bu karma karışık rüyalarınızın ardından kalktığınız zaman ise hiçbir şey hatırlamıyor olabilirsiniz ya da kafa karışıklığı yaşıyor olabilirsiniz. Gerçek hayatla rüyayı karıştırıyor olabilirsiniz ve devamlı dejavu yaşıyor olabilirsiniz. Bunların nedeni ise gerçekten karma karışık rüyalarınız ve strese bağlı olarak karma karışık rüyalarınızın nedeni, yani kafa karışıklığınızın nedeni bu rüyalarınızdan dolayı kaynaklanıyor olabilir. Evet, bir uzun yolunuz var ve bu yola gitmek istiyorsunuz. Sevdiğiniz bir insanın yanına gitmek istiyorsunuz. Ama çok fazla bir soru işareti yapmışsınız. Gitsem mi gitmesem mi acaba gibilerinden çok fazla kaygılanmışsınız gördüğüm kadarıyla. Gideceksiniz, evet, o yola gideceksiniz. Ferahlı bir şekilde geri dönüşünüz sağlanacak. Yani ben kötü bir şey görmedim burada. Ferahlı bir şekilde geri dönüşünüz sağlanacak. Özlem içeren bir figür görebiliyorum burada. Sarmaş dolaş olacaksınız. Temiz temiz konuşmalarınız da var karşılıklı gelip. Şimdi uzun giden bir ilişki, temiz giden bir ilişki ve ferahlı giden bir ilişki. Ama bir türlü karşıdaki insan, bir türlü karşıdaki kişi size evlenmekle alakalı bir şeyler konuşmuyorsa, resmiyete dökülmesi gereken bir ilişki ama hala durduğu yerde sayıyorsa, bunun nedeni ise gerçekten karşıki taraf sorumluluğu kabul edemeyen bir insan ve sadece kendi kafasınca şunları düşünen bir insan. Acaba Ben evlilik yaparsam üzerimdeki yükler bana ağır mı gelir? Acaba ben bu yüklerle baş edebilir miyim gibilerinden konuşmaları var. Kendi kendine konuşmalar yapıyor. Ama tertemiz ve ferahlı bir şekilde evliliğinizi sağlayacaksınız. Ben yıldızlarınızı bir olarak gördüm. İsmin içerisinde ya da soy isminde O harfi, U harfi olan bir insan, O, U, R olan bir insan. Soy isminde de olabilir, ismin içerisinde de olabilir. Bu insanla gerçekten bir evlilik yaşayacaksınız ve bu evliliğinizde çok güzel ve ferahlı bir dönem kapınızda olacak. Bereketli bir yuva olacak, nasipli bir yuva olacak ve sizler gerçekten çok mutlu olacaksınız. Esmer bir kişi olarak çıkmış. Bazen böyle konuşma esnasında size laf söylerken şakayla karışık laf söyleyebilen bir insan. Çünkü kalbinizi kırmak istemeyen bir kişi. Evet, iş hakkında kafanızda bir karmaşalık görebiliyorum, bir düğüm görebiliyorum ve o düğümü çözeceksiniz artık. Nasıl bir düğüm derseniz, yani kendi kafanızca, kaygılarınızca kafanızı karıştırmışsınız. Acaba ben bu işte devam etsem mi ya da başka bir iş bulsam daha mı rahatlarım gibisinden konuşmalar yapacaksınız kendi kendinize. Ama en sağlıklı kararı da iki vade içerisinde vereceksiniz. Temiz ve ferahlı bir karar vereceksiniz. Geleceğe yönelik bir karar vereceksiniz. Yani şu şekilde de söyleyebilirsiniz. İşte ben bu iş, yani işim güzel ama geleceğe bir şeyler katmaz ve beni yükseltmez. Sadece olduğum yerde sayarım gibisinden bir düşünce yapabilirsiniz. Ve bu düşüncenizde de haklısınız. Bir iş değiştirmesi yaparsanız eğer ki gerçekten yüksekte ve ferahta görünüyorsunuz. Tertemiz bir şekilde çıkmış. Evet, dileklerinizde bulunun lütfen. Güzel güzel dilekler tutun. Tabağınıza geçmiş bulunmaktayım. Umarım tümünüzün hayrına olur. Dilekleriniz gerçekleşecek sevgili dostlarım. Evet, ufak ufak laflarınız var ve bu ufak lafları artık takmamaya başlamışsınız. Düşünmemeye başlamışsınız. Çünkü her şeyi düşünürsem benim sonum ne olacak gibisinden konuşmalar yapıyorsunuz kendi kendinize. Evet, her şeyi düşünmeyin sevgili dostlarım. Her şeyi takmayın. İnsanlar maalesef ki konuşur. Beyce Bey'in arkasından da konuşan çok insanlar var. Bu şekilde düşünün lütfen. Herkesin arkasından konuşanlar var. Evet, bir insanla karşı gelip ilişkinizle ilgili bazı şeyler konuşmak istiyorsunuz. Ve o karşıdaki insan, yani ex partneriniz biraz dengesiz bir insan olarak görebiliyorum. Karakterinde geliş gidişler yaşanıyor. Bunun nedeni ise gerçekten bir kafa karışıklığı, artık bunalmalar, ruhsal bunalmalardan dolayı kaynaklanmış olarak görebiliyorum. Ama siz o kişiyle konuşursanız gerçekten o kafa karışıklığının hiçbirisi kalmayacak ve ferahlı bir şekilde hayatınıza devam edeceksiniz.
Evet, güzel bir uğur böceği çıkmış. Artık uğurlu günlerinizdesiniz, şanslı günlerinizdesiniz ve istediğiniz ne var ise gerçekleşecek. Hayalleriniz hayallerde kalmayacak sevgili dostlarım. Hayallerinizi birer birer yaşarken bulacaksınız kendinizi. Hayal deyip de geçmiyorsunuz artık. Yani umutlarınızı tüketmiyorsunuz. Bir yerlerden tutup bir şeyleri bir yerlerden tutup ve ben ayağa kalkmam lazım ve kendimi yükseltmem lazım gibisinden konuşma yapacaksınız kendi kendinize ve umudunuzu yitirdiğiniz ne var ise tekrardan çiçeklenecek, tekrardan açacak o umutlar. İnşallah da öyle olur. Toplu bir emanet bekliyorsunuz. Hanenize gelecek olan toplu bir emanetiniz var. Ferahlı bir emanet olacak, temiz bir emanet olacak ve sizleri gerçekten çok ferahlatacak bir emanet olacak. Gelecek mi dersiniz? Evet, gelecek. Mahkemeyle alakalı bir işiniz var ise, mahkemeyle alakalı olan bu işiniz sizin açınızdan çok güzel pozitif yönde kararlar verilecek. Nihai bir karara bağlanacak. Yani güzel bir karara bağlanacak demek istiyorum. Emeklerinizin karşılığını, fedakarlığınızın karşılığını birer birer alacaksınız. İnşallah da bütün fedakarlığınızın, bütün iyi niyetinizin ve o güzel kalbinizin ekmeğini yersiniz demek istiyorum sizlere. Gerçekten de öyle. İyi kalpliyseniz hayatınız boyunca gerçekten en sonunda iyilikle karşılaşacaksınız. Emin olabilirsiniz. Yani o güzel kalbinizin ekmeğini yiyeceksiniz. Ben eminim bundan yana diyorum ve ben falımı burada noktalıyorum güzel dostlarım. Güzel bir açılımdı. Eğer siz de öyle düşünüyorsanız beğen tuşuna basmanız yeterlidir arkadaşlar. Lütfen beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayan arkadaşlarım var ise lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tüm zil bildirimlerin hepsini açın ki günlük bakacağım fallardan haberdar olabilmek için. Videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmanız yeterli olacaktır. Destekleriniz ve yorumlarınız çok güzel. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun benim güzel ailem demek istiyorum. Ben artık sizlerle ayrılıyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Diğer fallarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın güzel dostlarım.